Evet. Kazanım 30 ile devam ediyor. Şimdi burada verilen ifadeleri en sade biçimleri sormuş. Burada tabii birden fazla çarpanlar ayırma tekniği var. Şimdi burada şunu yapacağım. Buraya kadar bütün öğrendiklerimizi tekrar edeceğiz aslında. 4x kare 2x'in karesi eksi 1 1'in karesi. Bir kere burası 2 kare farkından direkt yazıyorum. 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1. 2 kare farkı neydi? Farkları çarpı toplamları. 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1 bölü diyorum. Şimdi şurada 2x kare artı 5x eksi 3 ya. Ben bunu öyle bir çarpanlara ayıracağım ki 2x'e x, şurayı da artı 3'e eksi 1 diye ayırdım. Çapraz çarptığım zaman ne oluyor? Bak 2x çarpı 3 6x eksi x'ten 5x'i verdi bana. O zaman bunları düz birleştirecektim. Yani şurası da ne oldu? 2x eksi 1 çarpı x artı 3 oldu. Şimdi burada bölü var ya, çarpı yazacağım. Paydaki kısmı paya yazacağım. Paydadaki kısmı paya yazacağım. Şimdi x kare eksi 3x eksi 10 çarpanlara ayırayım bunu. Bunu pay kısmına yazacağım. X'e x, şimdi bu eksi 10'u ben eksi 5'e artı 2 diye ayırdığım zaman x karenin katsayısı 1 ya, direkt bu tarafa bakıyorum. Eksi 5 çarpı 2 eksi 10, eksi 5 artı 2 eksi 3'ü x'in katsayısını verdi. Düz birleştireceğim bunu. X eksi 5 çarpı x artı 2. Tabi bunu pay kısmına yazacağım. Çünkü bölüyü çarpı yaptım. İfadeyi ters çevireceğim. X eksi 5 çarpı x artı 2 dedim. Bölü. Yukarısını nasıl ayıracağım şimdi? Bunu da aşağı yazacağım. 2x kare 2x'e x diye ayırdım. Şimdi ben eksi 9x'i istiyorum ya. Eksi 5'i aşağı yazdım artı 1. Eksi 5'te eksi 5'e artı 1 diye yazdım. Bunları çapraz çarpıp topluyorum. Bak eksi 10x artı x eksi 9x'i verdi. Şimdi burayı düz birleştirdiği zaman 2x artı 1 çarpı x eksi 5. Bunu da nereye yazacağım? Aşağı yazacağım. 2x artı 1 çarpı x eksi 5 diye yazdım. Ters çevirdiğim için aşağı yazdım bunu. Şimdi bunları çarpan ayırdıktan sonra sadeleşmelere bakalım. 2x eksi 1'ler sadeleşti. 2x artı 1'ler sadeleşti. X eksi 5'ler sadeleşti. Bu ifadenin eşiti ne oldu? Bak yukarıda x artı 2 kaldı sadece. Aşağıda da x artı 3. X artı 2 bölü x artı 3 oldu. Geçtim diğerine. Şimdi burada ifadeler karışık gibi duruyor. Hızlıca çarpanlara ayırmaya çalışalım. Şimdi 3x kareyi 3x'e x diye ayıracağım. Eksi 4y kare. Şimdi bunu 4y kareye bu. Eksi 8xy'yi elde etmeye çalışıyorum. Bunu da eksi 2y'ye eksi 2y diye ayırsam. Bak çapraz çarpıyorum. Eksi 3x çarpı eksi 2 eksi 6xy eksi 2x'e eksi 8xy'yi verdi bana. O zaman bunları bu şekilde yazıp düz birleştirebilirim. Yani 3x eksi 2y Çarpı x eksi 2y. Bu yukarısı. Aşağıyı çarpanlara ayırıyorum. Bak x'e x. Şimdi şurası eksi 2y ya. Ben neyi elde etmeye çalışacağım? Şuradaki x'in katsayısı eksi y olacak. Ben bunu eksi 2y artı y diye ayırıyorum. Bak çarpımları eksi 2y kare, toplamları ise eksi y. Yani x'in katsayısı. Bunu ben eksi y x diye de yazabilirim. Ya da işte çapraz çarpıp topluyorum. 2xy, xy eksi 2xy eksi xy oldu. Bunları da düz birleştireceğim. Bölü diyeceğim o zaman. X eksi 2y çarpı x artı y olacak bu. Çarpı deyip devam ediyorum. Şimdi burası 2x'e x. Şurası y'ye y diye ayırdım. Bak çapraz çarpıp topladığım zaman 2xy, xy daha 3xy oluyor. Şuraya artı y'ye artı y yazayım. Doğru mu? O zaman bunları düz birleştireceğim. 2x artı y çarpı x artı y bölü. Şimdi aşağıyı da halledelim. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Bu 6x kareyi ben 6x'e x diye ayırabilirim. 3x'e 2x diye de ayırabilirim. Hangisini kullanacağımı nasıl bulacağım burada? Şuradan yola gideceğim. Ben şurada eksi x'yi elde etmeye çalışacağım ya. Ben burayı 3x'e 2x diye ayırayım. Eksi x'yi elde edeceğim. Şurayı da eksi 2y'ye eksi 2y kareyi artı y diye yazdığım zaman 3x'ye eksi 4x'e çapraz çarpıyorum ya. 3x'ye eksi 4x'e eksi x'yi verdim. Bunu birkaç denemeyle de bulabilirsiniz. Ben tek seferde buldum ama ilk seferde göremezsiniz. Bir iki denemeyle bunu çok rahat bulabiliyoruz. Yani 3x'e 2x eksi 2y'ye artı y diye ayırdım. Bunları şimdi düz birleştireceğim. Yani burası da 3x eksi 2y çarpı 2x artı y oldu. Şimdi sadeleştirmelerimi yapayım o zaman. 3x eksi 2y, 3x eksi 2y. 2x artı y, 2x artı y gitti. X artı y, x artı y ile sadeleşti. X eksi y, x eksi 2y, x eksi 2y sadeleşti. Yani yukarıdaki ile aşağıdaki aynı olduğu için direkt aslında 1 oldu cevabım. O kadar işlem yaptıktan sonra sonucun 1 çıkması. Bu matematiğin de cilvesi diyelim o zaman. Şimdi üçüncü soru. A küp eksi B küp. Direkt ben artık açılımları yapıyorum. A küp eksi B küp. A eksi B çarpı küp açılımlarını anlatmıştık. A kare artı AB. Aradaki artı oluyordu burası eksi olduğu için artı B kare. Bu A küp eksi B küp bölü. Şimdi aşağıyı 2A, burayı 2A'ya A, şurayı da B'ye B diye ayırırım. Hatta eksi B'ye eksi B ayırırım. Çünkü burada eksi 3AB var ya. Bunları çapraz çarptığım zaman zaten eksi 2AB eksi AB eksi 3AB'yi verdim. Düz birleştiriyorum direkt. Uzun uzun yazmadım direkt. 2A eksi B çarpı A eksi B dedim. Şimdi burada bölü var ya arada. Çarpı yapıyorum.
Çarpı yaptıktan sonra şimdi yukarısı a kare artı ab artı b kareyi direkt aşağı yazıyorum. Ters çevirdiğimde pay kısmı paydaya geldi. Şimdi şuradaki 6a kare eksi ab eksi b kare. Şimdi bu 6a kareyi 3a'ya 2a diye ayırırım. 6a'ya a diye ayıramam. Aradaki fark 1 olmalı çünkü. Şurayı da eksi b'ye artı b diye ayırırım. Çapraz çarptığım zaman eksi 3ab artı 2ab eksi ab'yi verdi. O zaman bunları düz birleştireceğim. Yani 3a artı b tabi aşağıda değil artık yukarıda olacak ters çevirdiğim için. Çarpı 2a eksi b oldu. Şimdi sadeleştirmelerimi yapayım o zaman. Sadeleştirmelerimi yapayım. Hemen mavi kalemi alayım. Burada baktığım zaman a eksi b'ler sadeleşti. 2a eksi b'ler sadeleşti. Bak a kare artı ab artı b kare. A kare artı ab b kare sadeleşti. Yukarıda sadece 3a artı b kaldı. Aşağıda aslında buralarda hep 1 kalıyor sadeleştirdiğim zaman. Ama 1 bölü 1 demek zaten kendisini verir sadece. 3a artı b oldu cevabım. Geçtim diğerine. Şimdi verilen ifadelere bakalım. Şimdi bir kere yukarısı a çarpı a eksi 4 ya. Bu aslında a kare eksi 4a eksi 12. Ben bu eksi 12'yi eksi 6'ya artı 2 diye ayırdığım zaman şu a kareyi de a'ya a diye ayırdım. Çarpımları eksi 12 toplamları eksi 4'ü verdi a'nın katsayısı. Bunları düz birleştireceğim. Direkt yazıyorum. Yukarısı a eksi 6 çarpı a artı 2. Yukarıyı birinci kısım. Şimdi burası a küp artı 2'nin küpü. Bunu yazarken de a artı 2 küp açılımından, küplerin toplam açılımından a kare eksi 2a eksi çarpımları artı ikincinin karesi artı 4 oldu. Çarpı. Zaten bak yukarıda a kare eksi 2a artı 4 var. Buna hiç dokunmuyorum. Çünkü aşağıda aynısı var ya, sadeleşecek zaten. A kare eksi 36 da a kare eksi 6'nın karesi. Yani iki kare farkından a eksi 6 çarpı a artı 6 diye yazabilirim bunu. Şimdi o zaman sadeleştirmelerimi yapayım. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. A eksi 6'lar sadeleşti. A artı 2'ler sadeleşti. A kare eksi 2a artı 4'ler sadeleşti. Yukarıda 1 kaldı. Bölü aşağıda a artı 6 kaldı. Yani 1 bölü a artı 6 oldu benim cevabım. Ve tabii ki bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.